Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden öğrencilere müjde. bir Mart'ta başlayacak öğrenci abonman kartıyla toplu ulaşım masrafı yüzde elli azalacak.
İzmir Büyükşehir Belediyesi öğrencilerin ulaşım giderlerini azaltmak için öğrenci abonman kartı uygulamasını başlatıyor. bir Mart'tan itibaren geçerli olacak sistemle öğrenciler aylık dört yüz seksen T L'ye yüz biniş hakkı elde edecek. Böylece tek biniş ücreti sekiz lira elli sekiz kuruştan dört lira seksen kuruşa düşecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, gençlerimizin ulaşımı dert etmesini istemiyoruz. Çalışmalarımız sürecek dedi.
Biz öğrencilere e, toplu ulaşımda indirim sağlarken yani öğrencilerin okula gitmesiyle ilgili bir e, katkı vermeye çalışıyoruz.
Mevcut İzmir'im Kart sistemine entegre edilecek abonman kartı mobil uygulama üzerinden yüklenebilecek. Kullanılmayan biniş hakları bir sonraki aya devredilmeyecek. Detaylı bilgilere İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir'im Kart web sitelerinden ulaşılabilir.
Konak Belediyesi evde bakıma ihtiyaç duyan hasta ve özel gereksinimli vatandaşların derdine ortak olan sağlık danışmanlığı hizmetiyle vatandaşların takdirini kazandı.
Konak Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü ekipleri konakta yaşayan ve evde bakıma ihtiyaç duyan hasta ve engelli vatandaşları yalnız bırakmıyor. Muhtarlarla işbirliği halinde hareket edilerek hekim ve hemşire eşliğinde ziyaret edilen konaklılar sağlık danışmanlığı hizmetinden yararlanıyor. Başkan Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun talimatıyla başlatılan hizmet kapsamında her hafta evlere gerçekleştirilen ziyaretlerde hasta ve hasta yakınlarına sosyal destek sağlanıyor. Ziyaretler sırasında derdini anlatma ve taleplerini doğrudan iletme fırsatı bulan konaklılar, belediye elini yanlarında hissetmenin güven verdiğini dile getiriyor. Pıhtı atması sonucu uzun dönem yatağa bağımlı kalan, evde devam eden tedavisinin ardından büyük gelişim gösteren Yaşar Can Polat, aldığı hizmetten duyduğu memnuniyeti bana yardımcı oldukları için çok teşekkür ediyorum diyerek ifade etti.
Çok memnunuz.
Görüşürüz.
Ne zaman aradık hemen geldiler sağ olsunlar, taşıdılar.
<laughs> Tamam.
İyi, iyi şu an.
Yapma. Kilo alma sakın.
Evet.
Sakın.
Olsun, ne olacak? <laughs> Anneanne.
Her zaman tuttuğu altın olsun çocukların. Her zaman için yani. Teşekkür ederim.
Manisa'da altyapı yatırım çalışmaları sayesinde Pınarköy Mahallesi'nin su sorunu tarih oldu.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek'in altyapıya verdiği önem doğrultusunda MASKİ Genel Müdürlüğü Pınarköy Mahallesi'nde içme suyu sorununu çözüme kavuşturuyor. bin üç yüz metrelik içme suyu terfi hattı yenilenerek mahalleye kesintisiz ve sağlıklı içme suyu sağlanacak.
Borular patladı, devamlı arıza yapıyor. Sağ olsun, Allah razı olsun, Büyükşehir'e söyledim. Maskeye arkadaşlar söyledik böyle müdürlere, şeflere. Bu sene şu an için iki bin yirmi beşte şu an için faaliyeti geçirdiler şu an için. Memnunum şu an için, Allah razı olsun.
Mahalle sakinleri sık sık meydana gelen arızalar nedeniyle büyük su kesintileri yaşadıklarını belirterek yeni hattın kendileri için büyük bir rahatlama olacağını söyledi.
Çok kesiliyor sular, susuz kalıyorduk. Ferdi Bey'e teşekkür ederiz.
Olsun inşallah borular değiştiğinden mütevellit inşallah iyi olur.
Çalışmalar tamamlandığında Pınarköy Mahallesi'nde kesintisiz, sağlıklı ve daha verimli içme suyu ulaştırılacak.
Bornova Belediyesi, ilçenin en önemli tarımsal değerlerinden biri olan ve coğrafi işaret tesciline sahip Bornova misket üzümünü yeniden canlandırmak için fidanları toprakla buluşturdu.
Bornova Belediyesi önemli bir projeyi hayata geçirdi. Kayadibi Mahallesi'nde on bir dönümlük araziye kurulan Bornova Misket Bağı'nda Bornova Misket üzümü yeniden canlanacak.
Dünyaca ünlü misket üzümünü biz de kendi evinde Bornova'da üretme faaliyetlerine başladık.
Proje kapsamında beş üreticiyle işbirliği yapıldı. Çamiçi, Beşyol, Kayadibi ve Yaka mahallelerinde kurulacak bağlarla Bornova'nın dört bir yanına misket üzümü yayılacak. Kayadibi Mahallesi'nde düzenlenen törende Bornova Belediyesi ve Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü arasında daha önce yapılan işbirliği protokolü çerçevesinde yerel üreticilerle sözleşme imzalandı.
Bu protokol eminim misket üzümünü bizim ürettiğimiz koruk sularıyla beraber çok ünlü ve talep edilebilir bir hale getirecek. E, niyetimiz bu.
Proje kapsamında üreticilere fidan, gübre, telli terbiye sistemi, sulama sistemi ve eğitim desteği sağlanacak. Bornova Belediyesi ayrıca üreticilere yedi yıl boyunca satın alma garantisi vererek onları ekonomik olarak da güvence altına alacak.
Yeni çalışmalara hem de gelecek nesillere aktarma ümidindeyiz, arzusundayız.
İzmir'de belediye başkanlarının eşleri Balçova'da bir araya geldi. Buluşmada sosyal projeler incelendi, kadını güçlendirecek çalışmalar değerlendirildi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın eşi Öznur Tugay'ın organizasyonuyla ilçe belediye başkanlarının eşleri Balçova'da buluştu. Ev sahipliğini Balçova Belediye Başkanı Onur Yiğit'in eşi Ayşegül Yiğit'in yaptığı etkinlikte ilçedeki sosyal projeler incelenerek fikir alışverişinde bulunuldu. Ev sahibi Ayşegül Yiğit, hepimiz adına güzel bir beş yıl diliyorum derken, önümüzdeki aylarda farklı ilçelerde benzer buluşmaların gerçekleştirileceği ve özellikle kadınları destekleyen projelerin yerinde inceleneceği belirtildi.
Hepimizin adına güzel bir beş yıl, başarılı beş yıl dileğimle üflüyorum.
Etkinliğin son durağı Balçova Olgun Gençlik Merkezi oldu. altmış yaş üstü vatandaşlara yönelik çalışmaların aktarıldığı ziyarette merkezin sunduğu hizmetler tanıtıldı.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.